Değerli basın mensupları, değerli meslektaşlarımız, savunmanın etkisiz kılındığı ve şekilsel olarak var edilmeye çalışıldığı bir sistemde ne demokrasiden, ne hukuktan, ne de adaletten söz edilemez. Avukat olmadan adil bir yargılamadan asla bahsedilemez. Bu sebepledir ki ceza yargılamasında zorunlu müdafilik sistemi uygulanmaktadır. Ceza yargılamasının her aşamasında avukatın varlığı şarttır. Avukatın var olması demek, işkence, kötü muamele ve hukuka aykırılıkların yok olması demektir. Bu nedenledir ki avukatın varlığı, yurttaşın temel haklarının korunması, hak arama özgürlüğünün teminatı için son derece gereklidir. İşkence ve kötü muamelenin önlenmesi, avukatın C M K sistemi içinde zorunlu müdafi olarak var olmasını ve güçlü savunma ile mümkün olmaktadır. Bu zorunlu ve kamu görevi niteliğinde olan müdafilik ya da vekillik hizmeti karşılığında avukatlara Adalet ve Maliye Bakanlıkları tarafından belirlenen tarifeye göre bir ücret ödenmektedir. Ancak uzun yıllardır ekonomik gerçekliğe aykırı şekilde belirlenen bu ücret tarifesi son yıllarda artan enflasyon karşısında daha da erimiş ve angaryaya dönüşmüştür. Yıllardır dile getirilmesine rağmen sorunun çözülmemesi aslında sadece avukatın emeğine değil, iktidar tarafından yurttaşa ve temel bir hak olan savunmaya da değer verilmediğinin, yurttaşın temel haklarının önemsenmediğinin açık ispatıdır. Bugün İstanbul Barosu'nda yirmi altı bin kırk bir meslektaşımız C M K sistemi içerisinde görev yapmaktadır. iki bin yirmi üç yılında yüz yirmi altı bin dokuz yüz dokuz, iki bin yirmi dört yılında doksan bir bin dokuz yüz kırk iki dosyaya görevlendirme yapılmıştır. C M K ücret tarifesinin düşük olması kronikleşmiş bir sorun olarak yıllardır Adalet Bakanlığı başta olmak üzere karar vericilere defalarca kez bildirilmiş olsa da ne yazık ki geçtiğimiz Ocak ayında da açıklanan iki bin yirmi dört yılı tarifesinde talepler yine dikkate alınmamıştır. Meslektaşlarımızın, özellikle genç meslektaşlarımızın yaşadığı sorunlar bilinmesine rağmen hala görmezden gelinmeye devam edilmiştir. Biz artık bu görmezden gelme durumunu kabul etmiyoruz. iki bin yirmi beş yılı tarifesinde kangren halini almış bu sorun artık çözülmek zorundadır.
C M K ücret tarifesinin avukatlık asgari ücret tarifesinden aşağı olmamak üzere artırılması gerekmektedir. Çünkü gelinen noktada tarafımızca verilen hizmet bir kamu hizmetinden ziyade mevcut haliyle tekrar yüksek sesle söylüyoruz, angaryaya dönüşmüştür. Ayrıca belirtmek isteriz ki uzun süren yargılamaların varlığı düşünüldüğünde C M K'da görev yapan meslektaşlarımızın verdiği hizmetin karşılığında ödenecek ücret, yol yemek gibi temel masraflarına dahi yetmemektedir. A V M haline almış adliyelerdeki birkaç bardak çayın fiyatına tekabül edecek kadar kabul edilemez, savunmanın saygınlığı ile bağdaşmayan bir hal almıştır C M K ücretleri. Bu ekonomik sonuç avukatın emeğini sömürmek olduğu gibi yurttaşı da savunmasız bırakmaktadır.
C M K'da Angarya'ya son.
C M K'da Angarya'ya son. C M K'da Angarya'ya son. Adil yargılamaların ve savunma hakkının güvencesi C M K sisteminin, C M K avukatlığının hak ettiği değeri alması, angarya olmaktan çıkarılması için somut adım atmaya, geçmişteki hataların tekrarlanmamasına ve iki bin yirmi beş için tarifeyi en azından asgari ücret tarifesi ile için asgari ücret tarifesine eşitlemek için tekrar ilgililere çağrıda bulunuyoruz. C M K avukatlarının özverisini angaryaya çevirmeye kimsenin hakkı yoktur. Bu mücadelemizde tüm meslektaşlarımızı ve yurttaşlarımızı dayanışma içinde olmaya çağırıyoruz. Bu aşamada sözü C M K zorunlu müdafilik görevi yapan ve bu sorunları hisseden İstanbul Barosu Genç Avukatlar Merkezi üyelerimizden değerli meslektaşımız Avukat Aslan Arslantaş'a bırakıyorum.
Avukatın emeği sömürülemez. Avukatın emeği sömürülemez. Avukatın emeği sömürülemez.
Değerli basın mensupları, öncelikle İstanbul Barosu Başkanımıza e, belirttiği hususlar için teşekkür ederiz. Değerli basın mensupları, değerli yurttaşlar ve kıymetli meslektaşlarımız, İstanbul Barosu Genç Avukatlar Merkezi üyesi ve C M K görevi yapan bir avukat olarak burada bugün toplanmamızın nedeni bizlere göre mesleğimizin en büyük problemi olan ve bir angaryaya dönüşen, diğer bir ifadeyle iktidar eliyle angaryaya dönüştürülen C M K hizmeti ve ücret tarifesidir. Bu problem sadece genç avukatın değil, kıdemi fark etmeksizin bütün meslektaşlarımızın ve yurttaşın da problemidir. Bu basın açıklaması sadece İstanbul Barosu avukatları ile de sınırlı değildir.
Bizler İstanbul Barosu Genç Avukatlar Merkezi üyeleri olarak aynı gün ve saatte kendi illerinde ses çıkaran diğer genç avukatlar merkezleri ve meclisleriyle beraber bu açıklamaları yapıyoruz. Değerli basın mensupları, zorunlu müdafilik görevlendirmeleri kapsamında kamu hizmeti gören biz avukatlara çok düşük bir ücret ödenmektedir. Bunun kaynağı ise Adalet ve Maliye Bakanlıklarınca belirlenen ücret tarifesidir. Bizler bu, bu düşük ücret tarifesine karşı kararlı bir şekilde eylemlilik sürecinin ilk aşamasını başlattığımızı buradan duyuruyoruz.
Eşit işe, eşit ücret. Eşit işe, eşit ücret. Eşit işe, eşit ücret.
Bu konuda ilgisi olan kişilerin ve kurumların bilmesini isteriz ki iki bin yirmi beş C M K ücret tarifesi avukatlık asgari ücret tarifesine eşitlenmelidir. Biz avukatlar eşit işe, eşit ücret talebimiz kabul edilene kadar bir eylemlilik dönemine girdiğimizi vurguluyoruz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Değerli basın mensupları, daha net anlaşılması adına açıklayalım. Bu kronikleşmiş sorun yıllardır sistematik bir şekilde çözülmüyor, çözülmek istenmiyor. Bu sorun Adalet Bakanlığı başta olmak üzere karar vericilere defalarca kez bildirilmiş olsa da ne yazık ki geçtiğimiz Ocak ayında, yani iki bin yirmi dört yılında açıklanan tarifede bizim gençlerin taleplerinin yine dikkate alınmadığını acı bir şekilde gördük. Adalet Bakanlığı meslektaşlarımızın, özellikle vurgulayalım, genç meslektaşlarımızın sorunlarını çok ama çok iyi bilmesine rağmen taleplerimize duyarsız kalmaktadır.
Avukatlar birlikte, birlikte güçlü.
Avukatlar birlikte, birlikte güçlü.
Avukatlar birlikte, birlikte güçlü.
Biz artık bu görmezden gelme durumunu kabul etmiyoruz. Çünkü gelinen noktada tarafımızca verilen kamu hizmeti bir nevi angaryaya dönüştürülmüştür. Uzun süren yargılamaların varlığı düşünüldüğünde verdiğimiz hizmetin karşılığında ödenecek ücret, yol ve yemek gibi temel masraflara dahi yetmemektedir. Bu ücretler tabiri caizse çorba ücreti haline gelmiştir.
Bu ekonomik baskının esas nedeni avukatı yoksullaştırmaktan ziyade yurttaşı avukatsız bırakmaktır. Biz yurttaşın savunulma hakkı için alanlardayız. Savunmanın susmadığını, susmayacağını, biat etmeyeceğini bilmeleri gerekir. Onlar avukatın susması durumunda hukuk ihlallerinin gün yüzüne çıkmayacağını biliyorlar. Onlar avukatın susması durumunda adil yargılanma hakkı çiğnendiğinde bunun görünmeyeceğini biliyorlar. Onlar avukatın susması durumunda güçsüzün adalet karşısında yalnız bırakılacağını, güçsüz, güçlünün ise kayırılacağını çok iyi biliyorlar. Bilmedikleri şey ise, tekrar ediyoruz, savunmanın susmadığı, susturulamayacağı, biat etmeyeceği ve boyun eğmeyeceğidir. Evet, birinci aşama olarak adlandırdığımız basın açıklamamız burada sona ermiştir.
Avukatın emeği sömürülemez. Avukatın emeği sömürülemez. Avukatın emeği sömürülemez.
Saygıdeğer basın mensupları ve kıymetli meslektaşlarım, şimdi ikinci aşama olarak adlandırdığımız nöbet aşamasına geçeceğimizi buradan ilan ediyoruz. Bizler C M K ücret tarifesinin avukatlık asgari ücret tarifesine eşitlenmesi talebi, taleplerimizle nöbet tutacağımızı buradan ilan ediyoruz. Bizler her gün Genç Avukatlar Merkezi olarak İstanbul'da başlattığımız nöbetimizi diğer illerimizin barolarına da taşıyacağımızı bildiriyoruz. Bizler Çağlayan Adliyesi önünde her gün günlük iki saat C M K nöbeti tutacağımızı, bu durumu sadece avukatlar nezdinde değil tüm yurttaşlar özelinde yayacağımızı ve eylemlerimizi sürdüreceğimizi ilan ediyoruz. Tüm meslektaşlarımızın katılmasını bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Değil. Sefalet ücreti tarife değil. Sefalet ücreti tarife değil. Sefalet ücreti.